Kokunu içime çekeceğim bajo dedim bana Jojo dedim.
Gel, Şöyle
Hadi gel, gel. Abla.
Uyanmak istiyorum ben.
Kadriye gel yavrum gel. Gel yavrum.
Hayır bu rüya, bu kabus bu. Bu kabus gerçek değil teyze, değil.
Biliyorum.
Değil, değil.
Ne yapalım yavrum, ne yapalım? Allah'ım takdir. Annen de geliyor bak, kendini toparla.
Gel, gel.
tamam, Tamam. Tutsana oğlum.
Gel, gel, gel.
Gel. Abla, abla, tamam gel. Gel, gel.
Zaten bir kriz geçirmiş. Sağlık şekeri de varmış. Ne olursa olsun ölüm kötü.
Ben birkaç gündür ailemden birisini kaybetmişçesine e, üzüntülüyüm. E, Vural e, çok can, çok son derece e, arkadaş canlısı, e, güzel kalbi olan fakat yalnız bir arkadaşımızdı. İçine kapanık, böyle ufak tefek yalnızlıkları olan e, güzel bir arkadaşımdı, kardeşimdi. E, arada mesajlaşır, şakalaşırdık telefonda. E, yalnızdı ama. Yalnızdı. Tabii bizim biliyorsunuz bulunduğumuz sektör e, etrafınız çok kalabalık gibi gözükür. E, etrafınızda çok fazla dostunuz, arkadaşınız varmış gibi hissedersiniz ama aslında yalnızsınızdır. E, Vural bu yalnızlığı yaşıyordu. E, ama güzel şeyler olacaktı. Ben e, duyuyordum yani güzel birkaç tane projesi vardı. E, kabul edilmişti. Çok heyecanlanıyordu. Ama nasip olmadı. Yapamadı. E, yalnız başına vefat etti. E, keşke yanında birisi olsaydı. Yalnızlık kötü bir şey. Özellikle belli bir yaştan sonra e, kötü. E, zaten içine de kapanık bir yapısı olduğu için e, Vural'ı Vural'a yetişemedik açıkçası. E, yani elimizi uzatamadık. Allah rahmet eylesin.
Siz son dönemde görüşme şansınız olmuş muydu?
Yani. Oldu. Yani bir beş altı ay kadar önce mesajlaştık. E, telefon istemişti benden yapımcının. E, mesajlaştık.
Videolarını takip ediyordum sosyal medyada. Ee, biraz açıkçası üzülüyordum. Ee, çünkü yalnızlığını gösteriyordu videolar.
Vefasızlıktan da çok bahsetmiş kendisi.
Evet. Ediyordu ama yani bir gerçek, bizim piyasamız böyle yani. Şimdi sizler de biliyorsunuz. Ee, popüler olduğunuzda herkes yanındadır, yanınızdadır ama e, biraz piyasadan uzaklaşın ki bence Vural en güzel dönemindeydi yani en olgunluk, en e, kendini daha güzel projelerle anlatabileceği bir dönem.
Tane skeç programında tanışmıştık. Ondan sonrasında da seksenler yolumuz kesişti. Yaklaşık dört sezon birlikte oynadık. Yoldan gelirken de hep onu söylüyoruz. Yani çok erken kayıp. Yani muhteşem bir insandı. Kalbi çok temizdi. Çok çocuk kalpliydi. Çok eğlenceliydi. Hani onun olmadığı yerde bir şey eksikti sürekli sette. O yüzden e, söylenecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Çok erken ya. Bir de birazcık <clears throat> en son görüştüğümüzde bu sektörel anlamda bir görüşmeler yapmıştık. Ee, yani çok aslında her projede olması gereken bir insandır bence. İnsandı Vural abi. Ee, sektör mü küstü, o mu sektöre küstü ama böyle durduğu yerde bazen story falan atardı. Oyunculuğu bıraktım falan diye. Sonra ertesi gün tekrar bir story atıp <laughs> işte şu anda oyunculuğa başlıyorum falan diyordu. Ama şey yani çok üzücü ya. Çok çok evet yalnız ya.
Yalnız olduğunu duyduk aslında. Ee,
Hatta onunla ilgili videolar da paylaşmıştı sosyal medya hesabında.
Çok güzel bir video paylaşmıştı evinde. Zengin olabilirsiniz, fakir olabilirsiniz ama yalnız olmayın diye bir video paylaşmıştı. Çok yalnızlığı ama kendi de seçti. Biz sürekli onunla hep böyle konuşuyorduk. Abi kardeş olarak hadi abi. Hani hiç değilse hayatında böyle bir nefes birisi olsun, elini tutacak, birlikte zaman geçireceğiniz birisi olsun diye ama yani mekanı cennet olsun. Çok çok iyi bir insandı ama.
başımız sağ olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür.
Teşekkürler.
Yani vallahi çok fazla söylenecek bir şey de yok yani. Çok erken bir ölüm. Ee, çocuk ruhunu kaybetmeyen çok ender insanlardandı bence Vural abi. Uzun yıllar birlikte çalıştık. Ee, yani onunla ilgili hatırladığım kötü bir anım, kötü bir anım yok. Ee, o yüzden teşekkür ediyorum ona da bize yaşattığı her gülümseme için. İnşallah huzur içinde e, yatsın. Başka diyecek bir şey yok.
Peki, başımız
İşte çok çok hep hep bizi güldüren, e, esprili, e, çocuk ruhu bazen onun e, küskünlükleri de vardı. E, o küskünlükleri bile o kadar tatlıydı ki e, hiçbir zaman ona kızmak gelmiyordu yani insanın içinden. Çok güzel bir ruhu vardı. E, ne diyeyim, başka diyecek bir şey yok yani.
başımız sağ olsun.
Çok sağ olun. Amin.
Sözün bittiği yer.
Yani genç bir arkadaşımız. Çok erken bir ölüm. Çok güzel bir insan. Haziran ayında bir kalp krizi geçirmiş. Herhalde kalp, yani kesin bilmiyoruz ama kalp olduğu üstünde yoğunlaşıyor her şey. Çok üzgünüz ya. Benim çok eski arkadaşım çünkü.
Rahatsızlık sürecinde hiç konuşabildiniz mi? Haberdar mıydınız?
Yok. Çünkü ben tiyatroyla uğraşıyorum. O genelde e, reklam dublajları falan yapıyor.
Hı hı.
Farklı kulvarlarda olduğumuz için e, pek görüşemiyorduk. Ama kalbimiz her zaman birdir. Ha, biz bugün karşılaşsak kırk yıldır berabermişiz gibi konuşuyoruz. İstersek otuz yıl görmeyelim yani. Ama yani, üzdü bizi. Kötü bir şaka yaptı. Çok erken. Başımız sağ olsun, ne diyeyim yani, konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah efendim.
İçime çekeceğim.
Ya arkadaşlar şimdi gerçekten bizim çok, yani Vural'la çok yakındık biz. Çok böyle kendine özgü, çok farklı bir enerjisi olan, çok güldürürdü bizi, eğlenceli bir insandı. Aynı zamanda da bence bir çocuktu. Çocuk gibi duyguları vardı, çocuk gibi gülerdi, çocuk gibi üzülürdü. Mesela bir gelirdi, dünyadaki herkese küsmüş, ben dahil. altı ay küserdi. Sonra kimsenin haberi yok. Sonra bir anda gelir barışır, gene kimsenin haberi yok. Fakat e, tabii biliyorsunuz ben şimdi şeyde duyuyorum hani işsizdi falan gibi ama Vural'a özel bir durum değildi arkadaşlar. Dikkat ederseniz hiçbir komedi oyuncusu ekranlarda yok. Bu biraz bizim endüstrimizle ilgili.
O benim canımdı, her şeyim. Baco derdi. Orduya gelecekti. Bacım geleceğim dedi. Havaalanı kapalı dedi. Orada havaalanı. Kokunu içime çekeceğim baco dedi. Artık bana kim bacım diyecek. Kim bir şey istiyor mu bacım diyecek. Kim bana sürpriz yapacak? O benim her şeyimdi. Babamdı, atamdı, her şeyimdi. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Şakalarıyla da çok ünlüydü. Ve aslında çok güldürürdü.
Evet, evet, evet.
De biliyoruz. Ee,
Çocuk gibiydi, hemen küserdi. Bir şey desin alınırdı. Çocuk ruhluydu.
yalnız mıydı peki? Hani arkadaşları çevresi tarafından?
Yo, yani abim yalnız yaşardı. Dur anneciğim bir dakika. Yalnız yaşardı. Yani yalnızlığı, yalnız yaşamayı o istedi. Abim biraz takıntılıydı. Böyle temizlik takıntısı falan vardı.
Ama her gün görüntülü görüşürdük. Bir saat, bir buçuk saat. İşte ben Ordu'ya taşındım, oraya gelecekti. Boztepe'ye çıkarız kardeşim dedi. Mangal yaparız dedi. Seni çok özledim bacım derdi. Kokunu içime çekeceğim, öpeceğim, öpeceğim derdi. Hep seninle gurur duyuyorum dedi bana en son. Hiç benim yüzümü yere getirmedin baco dedi. Şimdiki gençler, kızları görüyorum dedi. Sen hiç öyle bir genç kız olmadın dedi. Seninle gurur duydum dedi. Sen benim her şeyimsin dedi bana.
Sen bir tane Tamam yavrum.
Gelecekti ama gelecekti, bu yaptığı son şaka oldu.
Seni çok seviyorum anneciğim derdi. Gözümde tutuyorsunuz derdi. Annem gözümde tutuyorsunuz derdi.
Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Çok teşekkür ederim.
Hayır ya.
Çok üzgünüz, ne söyleyeyim?
Sağ olun.
Ne söyleyeyim yani, hepimiz aynı fikirdeyiz. Çok üzgünüm. Denecek başka bir şey yok. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Baş... Tüm sevenlerine, ailesine sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Son görevimizi yapmaya geldik. Ee, bir süredir göremiyordum kendisini. Sağlık sorunları vardı. Maalesef kaybettik. Başımız sağ olsun diyeyim.
Hı hı. Nasıl bir insandı? Çok uzun zaman birlikte çalıştınız Avrupa Yakası'nda.
Tabii Vural abi e, nevi şahsına münhasır bir insandı. E, gördüğünüz gibi birisiydi. Çok komikti. Bizi çok eğlendirirdi. E, o zaman bile ufak tefek sağlık sorunları vardı. Biraz kendine bakması ile ilgili hepimizin ona telkinleri vardı. Yaptı dönem dönem ama son dönem e, maalesef kaybettik. Dediğim gibi e, hepimizin dikkat etmesi gereken bu, yine duyuyorum bu evde alınan serumlarla ilgili bir şeyler söyleniyor. İşte korona sonrası yaşanan kalp krizi artışlarıyla ilgili. Yani bir doktora danışmak, tıbbi yardım almak sanki daha sağlıklı gibi, söyleyecek bir şey yok. Son görevimizi yapacağız inşallah.
Peki.
Ayrıca yapmış olduğumuz taatlerimizi, ibadetlerimizi, salih amellerimizi dergâh-ı izzetinde en güzel bir şekilde kabul eylesin. Merhum Vural Çelik Beyefendi'ye rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Çıkmış olduğu bu son yolculuğunu hakkında hayırlara vesile kılsın inşallah. Menzilini mübarek, derecesini âli eylesin. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de şefaatle salavata, meyyit için duaya uyun hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruh için, Allah rızası için El Fatiha.
Bir yer atayım arkadaşlar. Benim hakkı var. Pardon. Ben bir yer atayım ben yabancı.